Merhaba, bugün sizinle oldukça önemli bir konuya inmeye odaklanıyoruz. Masada dört tane güncel kılavuz var.
Evet, bayağı bir kaynak taradık.
Aynen. V A D O T iki bin yirmi dört inme rehabilitasyonu, E C I P'in akut iskemik inme ve trombolitik politikaları, A H A'nın primer inme önleme ve bir de A H A S A'nın beyin kanaması yönetimi kılavuzları.
Hı hı.
Şimdi bizim amacımız tüm bu bilgiler içinden e, sizin için en can alıcı noktaları, yani pratikte ne değişiyor, ne önemli onu süzüp çıkarmak.
Güzel bir özet olacak o zaman. Nereden başlayalım? Belki önlemeden mi?
Harika fikir. Önleme her zaman ilk sırada olmalı.
Kesinlikle. A H A kılavuzu burada çok net. Diyor ki kan basıncı kontrolü hayati. Hatta ilginç bir şey var.
Nedir o?
Çoğu yetişkin için, yani inme riskini gerçekten azaltmak istiyorsanız ikiden fazla tansiyon ilacı gerekebilir diyor. Bu önemli bir vurgu.
Evet, tek ilaç yetmeyebilir yani.
Aynen, risk tahmini için de Amerika'da kullanılan havuzlanmış kohort denklemleri var. Ama e, Predict gibi daha yeni modeller de geliştiriliyor. Onlar da yakında belki daha çok kullanılır.
Hmm. Peki ya yaşam tarzı, beslenme falan?
Orada şey çok büyük sürpriz yok aslında. Akdeniz diyeti yine ön planda. Bir de şu var, yemeklerde sodyum yerine potasyum tuzu kullanmak.
Hmm.
Randomize kontrollü çalışmalarda bunun faydası gösterilmiş. Basit ama etkili adımlar yani.
Çok mantıklı. Önlemeyi konuştuk. Peki diyelim ki inme oldu. Akut iskemik inme, orada neler yeni? E C P politikaları ne diyor?
Evet, akut tarafta da hareketlilik var. Özellikle pıhtı eritici ilaçlarda. Tenekteplaz yani T N K, alteplaza göre daha çok konuşuluyor artık.
Neden peki? Daha mı etkili?
Etkililik benzer ama asıl olay pratikliği. T N K tek bir iğneyle yani bolus enjeksiyonla verilebiliyor. Alteplaz gibi uzun süren bir infüzyon değil. Bu da acil durumlarda şey zaman kazandırıyor.
Anladım. Uygulama kolaylığı yani.
Aynen. Özellikle de büyük damar tıkanıklığı A V O olan ve sonrasında mekanik trombektomi yani A V T planlanan hastalarda T N K'nin alteplaz kadar iyi olduğu gösterilmiş. Yani etkinlikten ödün vermeden işleri hızlandırıyor.
Peki bu A V T öncesi ilaç verme, yani köprü tedavisi dedikleri şey, o kesinleşti mi? İlaç verip sonra mı pıhtıyı almak lazım yoksa direkt mi?
İşte orası hala biraz nasıl desem gri bir alan. Dediğin gibi bu köprü tedavisi konusu tartışmalı.
Hmm.
Bazı büyük çalışmalar diyor ki A V T'yi tek başına yapmakla öncesinde ilaç vermek arasında anlamlı bir fark yok. Yani non-inferior.
Ama.
Yok. Hangi hastayı hemen anjiyoya veya E V T merkezine yollayalım kararında LAMPS RACE gibi skorlar yardımcı oluyor ama.
Ama tek başına yeterli değiller.
Aynen öyle. Klinik değerlendirme hala çok önemli. Doktorun tecrübesi, hastanın durumu, bunlar hep birlikte değerlendiriliyor.
Anladım. Akut tıkanıklıkta durum bu. Peki ya madalyonun diğer yüzü, kanama olursa?
Beyin kanaması yani I C H durumunda ne yapılıyor?
Orada da A H A kılavuzunda önemli güncellemeler var. Özellikle tansiyon kontrolünde. Eskiden ne kadar düşük o kadar iyi gibi bir anlayış vardı ya.
Evet.
Şimdi biraz daha temkinli yaklaşıyorlar. Tansiyonu çok agresif düşürmek, mesela sistolik yüz otuzun altına çekmek, e, potansiyel olarak zararlı olabilir deniyor.
İlginç. Peki hedef ne o zaman?
Daha çok yüz otuz yüz kırk milimetre civa aralığı öneriliyor, daha güvenli gibi duruyor. Bir de kan sulandırıcı kullanan hastalar var tabii, onlarda kanama olursa.
Eyvah.
Kılavuz çok net, ilaç hemen kesilecek ve panzehiri varsa yani antidotu hemen verilecek. Dabigatran için idarucizumab, faktör X A inhibitörleri için andexanet alfa veya P C C gibi seçenekler var. Hızlı geri dönüşüm şart.
Cerrahi peki? Kanamanın boşaltılması?
Minimal invaziv cerrahi M I S ile pıhtıyı boşaltma konusu var. Mortaliteyi azaltabileceği düşünülüyor ama hastanın fonksiyonel iyileşmesine, yani ne kadar iyi olacağına dair kanıtlar hala şey tam net değil. Araştırmalar devam ediyor.
Anladım. Kanama kontrol edildi diyelim, sonrası var bir de. Rehabilitasyon. VADOT kılavuzu bu konuda ne diyor?
Rehabilitasyon çok kritik tabii. VADOT kılavuzu özellikle göreve özgü pratik denilen yöntemi güçlü bir şekilde öneriyor.
O nedir tam olarak?
Yani hastanın günlük hayatta zorlandığı işlemler neyse, mesela giyinmek, yürümek, yemek yemek, bunları tekrar tekrar amaca yönelik çalıştırmak, bunun motor fonksiyonlarını, yürümeyi, günlük yaşam aktivitelerini iyileştirdiği kanıtlanmış.
Hı hı.
Bunun yanında ayna terapisi, sanal gerçeklik gibi yöntemler de öneriliyor ama kanıt düzeyleri biraz daha düşük, yine de seçenekler arasında. Telerehabilitasyonda artık bayağı kabul görmüş durumda, yüz yüze terapiye iyi bir alternatif olabiliyor.
Evet, teknoloji burada da devrede.
Kesinlikle. Bir de VADOT kılavuzunda gazilere özel bir vurgu var. Mesela travmatik beyin hasarı yani T B I geçmişi olanlarda inme riskinin daha yüksek olduğuna dikkat çekiyorlar. Bu da bize her hastanın kendine özgü riskleri olduğunu hatırlatıyor.
Tüm bu farklı kılavuzlara, farklı durumlara baktığımızda sanki hepsinin altını çizdiği ortak bir tema var gibi geldi bana.
Kesinlikle var, çok doğru bir tespit. O da hasta merkezli ve kişiselleştirilmiş bakımın önemi. Artık tek tip tedavi yok.
Nasıl yani? Örnek verebilir misin?
Tabii. Mesela rehabilitasyonda hastanın kendi hedeflerinin belirlenmesi çok önemli. Hasta neyi başarmak istiyor? Önlemede kişinin sadece genel risklerine değil, genetik yapısına, özel durumlarına, mesela orak hücre anemisi varsa ona göre bakılması gerekiyor.
Anladım.
Veya beyin kanaması gibi ciddi durumlarda yaşam sonu bakım kararları mesela. Bunların hasta ve ailesiyle birlikte onların değerleri göz önüne alınarak verilmesi gerektiği vurgulanıyor. Yani tedavi sadece teknik bir reçete değil.
Evet, bireyin bütünüyle ele alınması gerekiyor.
Aynen öyle. İnsani boyutu çok önemli.
Gerçekten de inme üretimi önlemeden başlıyor, akut tedavi, rehabilitasyon, uzun dönem takip, çok katmanlı ve sürekli de gelişen bir alan. Bu kılavuzlar bilgi birikimimizin arttığını gösteriyor ama e, hala cevaplanmayı bekleyen sorular da var anladığım kadarıyla.
Hem de çok, özellikle rehabilitasyon gibi alanlarda iyi çalışmalar yapmak zor, finansman bulmak zor. O yüzden hala araştırma boşlukları var.
Belki de dinleyicilerimizin üzerinde düşüneceği son bir nokta olarak şunu sorabiliriz.
Buyurun.
Tüm bu bilimsel veriler, kılavuzlar, tedavi seçenekleri arasında eğer sizin veya bir yakınınızın başına böyle bir durum gelse, en doğru yolu bulmada kişisel değerleriniz, tercihleriniz ve sağlık ekibiyle kurulan o açık iletişim.
Hı hı.
Bunlar aslında ne kadar belirleyici oluyor? Belki de tüm bu teknik detayların ötesinde en kritik nokta budur. Ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. Belki de en önemli çıkarım bu, o insani dokunuş ve ortak karar verme süreci.
Bu kapsamlı incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.